Selam olsun herkese. Tertemiz duygularla bezenmiş her gülen yüze. Selam olsun alınan her nefese. Tüm annelere, babalara, cana can katan evlatlara, eşe, dosta, kardeşe, arkadaşa. Selam olsun ey insanlar, kulağa güzel gelen her sese. Selam olsun ey dünya, selam olsun sevgiye susamış sevgiliye, heyecandan titreyen yüreklere, geç kalınmış sevdalara selam olsun. Geçip giden yıllara, bütün hatıralara, bütün izleyicilere. Merhaba sevgili şiir sever dostlarım. İDA 10 TV olarak Şiir Saati programında karşınızdayım. Ben Hidayet SARCAN. 1950 Iğdır Tuzluca doğumluyum. İlk orta lise Iğdır'da bitirdim. 1972 yılında memuriyete başladım. Iğdır, Erzurum, Balıkesir, Antalya görev yaptım. 2003 yılında Başbakanlık Vakıf Zeytinlikler İşletme Müdürlüğü'nden emekli oldum. Evli ve 3 çocuk babasıyım. Eşim Belgin Sarcan'ın 2016 yılında şiir yazmaya başlamasıyla benim de çocukluğumdan beri şiir okuma hevesim yeniden depreşti. Eşim yazdığı şiirleri okumayınca ben okumaya başladım. Böylece okur yazar olduk. 2019'dan beri de Facebook'ta haftada bir canlı yayın yapmaya başladım. Halen salı akşamları saat 21'de başta Briz Edebiyatı şairleri olmak üzere yurdumuzun her bölgesinden ve Can Azerbaycan'dan şair dostların şiirlerini okumaya çalışıyorum. Şimdi sevgili eşim Belgin Sarcan'ın yazmış olduğu bir şiirle sizlere merhaba demek istiyorum. Kardan beyaz saçlarını örtsen üstüme üşümem. Dağdan büyük dertlerimi demiyorum ki taşımam. Gelmişim günün ucuna sevgilim, sensiz yaşamam. Saçlarımı ellerimle yol dedin de yolmadım mı? Dövdü ellerim dizlerimi sen kapımı çalmayınca. Gözlerim boynunu büktü selamımı almayınca. Gönlümüzün başucunda birkaç sevda kalmayınca. Bir küçücük tebessümle gül dedin de gülmedim mi?
Gidiyorken alıp götür bu büyük aşkı başımdan. Seni, beni söküp alma toprağımdan ve taşımdan. İnci mercan yere düştü, çöller ıslandı yaşımdan. Gel bir tanem, tut elimden, kal dedin de kalmadım mı? Ben aşağıya düştükçe düşlerim göğe çıkıyor. En yakını görmez iken gözler uzağa bakıyor. Bilir misin o gözlerden hüzün, gam, keder akıyor. Otur bana bir melodi çal, dedin de çalmadın mı? Ne gün geldin, ne gün gittin, nasıl oldun böyle zalim? Ne söyledim, sen ne duydun, anlatmaya yok mecalim. Sen ki bensiz, ben ki sensiz, bak kalmadı artık halim. Geçti yıllar, bitti ömür, sol dedin de solmadım mı? Yırtmayalım karanlığı, parçalayalım, bölelim, bizi ayıran kadere sorup derdini bilelim. Hasret dolu şu yılları sildi, bir anda silelim. Şimdi bana, şimdi bana ver canını, öl dedin de ölmedim mi? Öl dedin de ölmedim mi? Evet sevgili dostlar, bilhassa genç kuşaklara seslenmek istiyorum. Ben bu yaşta şiire başladığıma göre genç arkadaşlarım daha hevesli, daha heyecanlı olmalılar. Çünkü Türk edebiyatı umman gibi bir deniz gibi çok engindir. Güzel şiirler yazmaya, güzel duygularını şiirlere dökmeye, edebiyatımızı yaşatmaya çalışmalılar. Kültürümüzden, benliğimizden kopmamalıyız. Gençlere tavsiyem budur. Ve şimdi yine sevgili eşim Belgin Sarıcan'ın ikinci bir şiiri Yalan Olur. Küçücük bir çocukken dünya benim sanırdım. Güzel bir hayal kursam doluda ıslanırdım. Ağrı dağım olsaydın uzanıp yaslanırdım. Umutlanırım belki gönlümü alan olur. Ah ne desem, ne desem yalan olur. Cennetin has bahçesi annem kadar sıcak mı? Aklım beni unutsa umudum kalacak mı? Şu buz tutan kalbimiz biraz ısınacak mı? Kim bilir bu virane kapımı çalan olur. Ah ne desem, ne desem yalan olur.
Büyümek istiyorum küçüklüğüme doğru. Yüreğim çırpınıyor, duyulur mu bu çağrı? Anılar yoğunlaşır, sineme düşer ağrı. Dost sandığın gitse de yanımda kalan olur. Ne desem, ne desem yalan olur. Uçurum var içimde, her an düşebilirim. Pervane misaliyim, bazen şaşabilirim. Tanımıyorum beni, ne bilmem, ne bilirim. Falımda, falımda kısmet çıksa döner bir yılan olur. Ne desem, ne desem yalan olur. Kırılır heveslerim, her gün biraz küçülür. Umudum bardaklarda bade gibi içilir. Gün olur sevdalardan, sevgiliden geçilir. Benden sonra anılar bir günde talan olur. Ah, ne desem, ne desem yalan olur. Bugün bu programa çıkıyorsam bunu sevgili Canan Yılmaz'a borçluyum. Facebook'tan kendisiyle arkadaşlığımız var. Zaman zaman kendi şiirlerinde, Canan Hanım'ın şiirlerinde Facebook sayfamda canlandırmaya, okumaya çalışıyorum. Bir de 10 TV'yi o tavsiye etti. Sağ olsun Erol Bey'le de o vesileyle tanıştık. Kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Kendisinde güzel bir şiir var. Müsaadenizle onu okumak isterim. Evet, şiir Canan Yılmaz. Dostlar vardır. Dostlar vardır, yokluğunda bile taze bahar gibi hissettirir. Güneşi, meltemi, baharı, yazı. Dostlar vardır, kar üstünde kardelen çiçeği gibi sımsıcak. Kışın kar tanesi gibi bembeyaz. Dostlar vardır, yağan yağmurda gökkuşağı gibi rengarenk, pırıl pırıl, ışıl ışıl bakar yüzüne, kalbine sevgiyle. Dostlar vardır, bahçendeki çınar gibi dimdik, yaslandıkça çatallı gövdesine sarar kollarıyla sımsıcacık, güvenli, heybetli. Dostlar vardır, çöllerdeki kumlar gibi yakar, kavurur yüreğini. Alev alev, sevgiyle, hasretle, özlemle. Dostlar vardır, göz bebeklerinden inen gözyaşı tanesi gibi. Ilık ılık, damla damla, tuz gibi. Olmazsa olmaz. Dostlar vardır, denizin berrak suyu gibi, net ve mis kokulu yosun dalgaları gibi tertemiz huzur limanı. Dostlar vardır, içindeki hüzünlü matemli bilir.
Arar, sarar, sarmalar, tıpkı melekler gibi, saf ve ışık gibi güvenli. Dostlar vardır, hissiz, yalancı, fırtına misali. Yıkar, kavurur, savurur, vurur yerden yere. Dostlar vardır, gökyüzünde parlayan yıldız ışığıyla bakar sana. Umut verir, neşe verir, göz kırpar karanlık gecelere. Sırdaş, yoldaş, arkadaş. Dostlar vardır, yürekli, heybetli, merhametine saklar seni. Korur, kollar, sarar, sarmalar. Dostlar vardır, yapmacık, güvensiz, yalancı, alaycı, kapkara. Tıpkı kapkara zindan gibi. Dostlar vardır, yüzü başka, kalbi başka, okur seni şarkı gibi, şiir gibi. Dosttan düşmana mısra mısra anlatır. Dostlar vardır, sesi dingilleştirir, pamuk tarlası gibi, yumuşacık, sımsıcak. Baharın matemi, bahçenin gonca gülü, muson yağmuru gibi mis kokulu dostlar iyi ki varlar. Evet, yine eşim Belgin Sarcan'dan bir şiir. Yönünden yönüme gönül hanesi, şaşarsa ömrümde ömür mü kalır? Kömür gözlerinden inci tanesi, düşerse ömrümde ömür mü kalır? Kime anlatayım bu yanan bağrı? Tükenmek bilmedi çektiğim ağrı. Duygular nedensiz öteye doğru koşarsa ömrümde ömür mü kalır? Gönül isyan etmiş akıl firarda, başım gözüm üstte yarada yarda, benim sevdiceğim başka diyarda, yaşarsa ömrümde ömür mü kalır? Mendilim silmiyor gözdeki nemi, hayat limanından kalkıyor gemi, şükür duasıyla sabrın son demi, taşarsa ömrümde ömür mü kalır? Umuda bağladım sıramı, umuda bağladım vuslat sıramı, yüreğimle kimler bozdu aramı? Kaderin elleri yürek yaramı deşerse ömrümde ömür mü kalır? Yazdığım mektuplar savrur yelde, aklımdan okurum hele sen gel de, 40 yıllık kahvemiz bir başka elde pişerse ömrümde ömür mü kalır? 40 yıllık kahvemiz bir başka elde pişerse ömrümde ömür mü kalır?
Evet sevgili dostlar, bu haftaki şiir programının sonuna geldik. Haftaya başka bir programda görüşmek dileğiyle. Şiirde kalın, dostça kalın. Evet, Değerdin yine sevgili eşim Belgin Sarcan'ın bir şiiri. Kalbimde olanları biliyor musun diye dizlerimin üstüne çöktüğüme değerdin. Kapıdan pencereden geliyor musun diye günlerce yollarına baktığıma değerdin. Yine bahar kokusu tütüyor buram buram. Gönlüme giden yolla çoktan açıldı aram. Merhem kar eylemiyor, merhem kar eylemiyor, kanıyor yürek yaram. Senin için bir ömür yaktığıma değerdin. Çığlıklar atıyorum, bana dönüyor sesim. Yüreğimin evinde unutulmaz bir isim. Bir şeyler söyler gibi, bir şeyler söyler gibi elimde kalan resim. Sana bakıp ahları çektiğime değerdin. Esti bahar yelleri, getirmiyor kokunu. Uzaklara bakmaktan uzak gördüm yakını. Batırsan da sineme, batırsan da sineme o zehirli okunu, damla damla gözyaşı döktüğüme değerdi. Duygu durağındayım, kapattım çıkışları. Karlı dağlar aşarak bitirdim yokuşları. Aklımda en son kalan buğulu bakışları, kalbime çiviyle çaktığıma değerdin. Beni yoldan eyledin, kaldım arafta yine. Aklım bugün de ama kalbim takılır düne. Yürüyorum sessizce, yürüyorum sessizce ömür yolunda son. Her gün biraz eriyip aktığıma değerdin. Her gün biraz eriyip aktığıma değerdin.